Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde temel gıda fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim o zaman değerli takipçilerim. Tarım Kredi'nin 500 gramlık irmiği satış fiyatı 12 TL değerli takipçilerim. Şöyle devam ediyoruz. Anadolu buğday unu var. Kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı 21 TL. Anadolu'nun pasta böreklik buğday unu. Bu da 2 kilogram oluyor. Satış fiyatı 39 TL. Tarım Kredi'nin tam buğdaylı unu ise 2 kilogramı 49 lira 90 kuruş. Tarım Kredi'nin buğday unu 5 kilogramı 114 TL oluyor Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde. Şöyle Tarım Kredi'nin küp şekerleri var. 1 kilogram diyorlar. Bunun ise satış fiyatı 42 lira 50 kuruş. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. 2 kilogramlık şöyle toz şeker var. Tarım Kredi'nin bir ürünü değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları ise 74 lira 90 kuruş. Türk şeker var, şöyle 5 kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı 168 lira 50 kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.